Test iki soru bire bakalım. beş üssü x üçmüş, on beş üssü x bölü x artı bir işlemin sonucu sorulmuş. on beş üssü x bölü x artı biri on beş üç kere beş diye parçalayalım. X bölü x artı bir, beş üssü x bölü x artı bir diye parçalanır. Şimdi üç üssü x bölü x artı bir dursun. Çarpı. Bakın beş üssü x üç olduğu için ben bu ifadeyi beş üssü x üssü bir bölü x artı bir diye yazmamda bir sıkıntı yok. Şu beş üssü x gördüğümüz yere de üç yazmak için bunu tercih ettik. üç üssü x bölü x artı bir çarpı üç üssü bir bölü x artı bir olur. Tabanlar eşitken üsler toplanır. üç üssü x artı bir bölü x artı bir. X artı birler sadeleşir. Cevap üç olarak C şıkkı olarak bulunur.